Hepinize sevgiler arkadaşlar. 16-22 Kasım haftası terazi ve yükselen terazi burçlarını neler bekliyor, onların üzerinden geçelim. Hafta genelinde arkadaşlar bir önceki hafta Akrep Burcu'nda gerçekleşen yeni ayın etkileri oldukça bereketli, aktif durumda yer alıyor olacak. Yani o Akrep yeni ayı ile ilgili söylemiş olduğumuz şeyleri biraz daha net, elle tutulur, gözle görülür, somut bir şekilde görmek. Bununla ilgili şans ve fırsatlar neyse onları biraz daha net sezinlemek, hissetmek veya yakalamak durumu söz konusu olacaktır. Neler söylemiştik arkadaşlar Akrep yeni ayı ile ilgili? İlgili alan bir kere sizin zaten finansal kazanç alanınızda. Bu alanda bir yeni ay gerçekleşiyor olması özellikle parasal kazanımlarınızı arttırmakla ilgili yeni bir takım şans ve fırsatları, belki kariyerle ilgili bir takım değişiklikleri veya hani zam terfi prim olasılıklarını, işsizseniz iş bulma imkanını veya kendi işinizi yapıyorsanız bunu biraz daha bereketlendirebileceğiniz bir takım destekleri beraberinde getiriyor olabilir demiştik. İşte bu hafta o gelişmeler neyse bunları biraz daha somut bir şekilde görmeye başlayacağımız bir haftanın içerisindeyiz. Diğer taraftan hafta içinde haftaya damgasını vuran diyelim gene iki etkileşim yer alıyor. İkisi de 21 Kasım tarihinde gerçekleşiyor arkadaşlar. İki gezegen burç değiştiriyor. Bunların ilki Venüs. Venüs Akrep Burcu'na geçiş yapıyor. Terazi olarak sizin için oldukça önemli çünkü terazi burcunu yöneten gezegen aynı zamanda Venüs. Ve Akrep Burcu'nda aslında zararlı olduğu pozisyonda etkilerini çok güçlü bir şekilde yansıtamama durumu söz konusu. Ama belki bu sene öyle olmayabilir. Nedenini hemen söyleyeceğim. Şimdi Venüs terazi burcundaydı Akrep Burcu'na geçiş yapmadan önce. Terazi burcundayken astrolojinin bütün kötücül gezegenleriyle stresli etkileşimler yaptı. Mars'la yaptı, Plüton'la yaptı, Satürn'le yaptı. Dolayısıyla hani Venüs terazi burcunda o kendini iyi hissetme durumunu bir yaşayamadık ya zaten. Hani Akrep burcundayken Venüs en azından bu kötücüllerle de pozitif yönlü etkileşimler yapıyor. Dolayısıyla belki oralarda bize biraz daha faydası olabilir. Artı Akrep Burcu, işte yeni ayı konuştuk biraz önce, gene hatırlatmalar yaptık. Finansal kazanç alanınız. Venüs'ün parasal konularla alakalı zaten bereketi temsil eden gezegen Venüs. Parasal konuları temsil eden bir alanınıza geçiş yapıyor olması ve Aralık ayı ortalarına kadar da bu alanda kalacak olması tabii ki sizin de kişisel şahsi kazançlarınızı arttırabileceğiniz veya oraların biraz daha bereketlenmesini sağlayacak mevzuları beraberinde getirecektir. Aşk ve ikili ilişkiler konusunda ne getirir Venüs Akrep Burcu? Aslında Venüs Akrep Burcu'ndayken arkadaşlar oldukça tutkulu aşkları beraberinde getirir. Ya benimsin ya değilsin, yani siyahla beyaz gibidir arkadaşlar. Gri alan yoktur Venüs Akrep Burcu'ndayken. Mevcut ilişkilerde, mevcut aşklarda biraz kıskançlık teması ön plana çıkabilir. Çünkü Akrep Burcu şüpheci bir burç olduğu için hemen karşımızdakinden şüphelenme durumlarına gireriz Venüs oradayken. Hani ulan aldatıyor mu acaba? Şimdi böyle yaptı ama acaba bunun arkasında dur şunun telefonunda mesajlarına bir bakayım. Bunlar hep dürtüsel olarak Venüs'ün Akrep Burcu'nda olduğu konular Gibidir aslında ve hani hali hazırdaki mevcut aşklar biraz daha hani kıskançlık temalı olarak ortaya çıkacaktır. Yeni aşk ilişkileri ise bu süreçte biraz daha cinsellik odaklı veya daha tutkulu, daha hırslı diyeyim ortaya çıkabilir. Veya hani kendi çıkarlarımız doğrultusunda hani finansal tercihler olabilir. Bu duygusal anlamda daha mantıklı gelen seçenek neyse onunla ilgili bu aşkı tercih edeyim ben yönünde bir takım kararlar da verilebilir diyelim. Diğer gelişme nedir? 21 Kasım'da gerçekleşiyor da Güneş Yay burcuna geçiyor arkadaşlar ve bir ay bu alanda kalacak. Şimdi Güneş zaten bizim astrolojide kişiliğimizi, benliğimizi, aldığımız kararları, bilinçüstü halimizi, yaşam ideallerimizi, hedeflerimizi, varmak istediğimiz noktayı ifade eden gezegen. Yaşam kaynağıdır Güneş. Kendimizi nerede parlatmak istiyoruz, nerede göstermek istiyoruz biraz da bunu ifade eder. İçine geçtiği, içine yani giriş yaptığı burç bir ay boyunca temaların ne konuda olacağını bize ifade ediyor. Şimdi Yay burcu temalarında olması bizim de konsantrasyonumuzu önümüzdeki bir aylık süreçte yurt dışı, yabancı bağlantılı işler, medya iletişim yayıncılık konuları, hukuki meseleler, dini felsefi konular, akademik kariyer, yüksek öğrenimle alakalı olan işler, yurt dışı seyahatleri, uzun süreli seyahatler, turizmle alakalı olan konular, biraz daha anın, hayatın tadını çıkartabileceğimiz mevzular üzerine odaklanabilmek yönünde gösterebilir. Sizin adınıza Yay burcu, yakın çevreniz, iletişimleriniz, yetenekli olduğunuz alanlar veya satış ve pazarlama konuları, özellikle dijitali içerisinde barındıran bir takım iş ve projeleri ifade eden bir alan. Güneşin bir ay boyunca bu alanda ilerleyecek olması kendinizi göstereceğiniz alanın biraz da bu çerçevede olmasını beraberinde getirir. Belki bir yurt dışı ortaklığı veya yurt dışıyla bağlantılı bir firmada çalışma iş imkanı veya hani medya, iletişim, yayıncılık konularında kendinizi gösterebileceğiniz iş ve projeler, buralardan satış yaparak karlılık elde edebileceğiniz bir iş kurgulama durumu veya eğitimler, seminerler almak vermek de olabilir arkadaşlar burada. Hani uzmanı olduğunuz konuyla ilgili belki bir eğitim verirsiniz veya eğitimler alarak kendinizi geliştirmek yoluna gidebilirsiniz. Hepsi Güneş'in Yay burcunda olduğu dönemde size destek sağlayacak konular olarak karşınıza gelecektir diyelim. Hafta kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.